Üçüncü bab. Yıl bin dokuz yüz yirmi ve Arhavi İsmail hikayesi.
Ateşi ve ihaneti gördük. Düşman ordusu yine başladı yürümeye. Akhisar, Karacabey, Bursa ve Bursa'nın doğusunda Aksu çarpışarak çekildik. dokuz yüz yirminin yirmi dokuz Ağustos. Uşak düştü. Yaralı ve dehşetli kızgın. Fakat toprağımızdan emin Dumlupınar sırtlarındayız. Nazilli düştü. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayanmaktayız.
bin dokuz yüz yirmi Şubat, Nisan, Mayıs, Bolu, Düzce, Geyve, Adapazarı, içimizde Hilafet Ordusu, Anzavur isyanları ve aynı sıradan üç Ekim Konya, sabah beş yüz asker kaçağı ve yeşil bayrağı Delibaş girdi şehre. Alaaddin Tepesi'nde üç gün üç gece hüküm sürdü ve Manavgat istikametlerinden kaçıp ölümüne giderken terkilerinde kesilmiş kafalar götürdü. Ve yirmi dokuz Aralık Kütahya, dört top ve bin sekiz yüz altmış bir ihanet! Yani Çerkez Ethem. Bir gece vakti Kerim ve Ilıklı katırları koyun ve sığır sınırlarına katıp düşmana geçti. Yürekleri karanlık, kemerleri ve kamçıları gümüştü, atları ve kendileri sevindi.
Ve asker kaçakları, korkuları, mavzerleri, çıplak, ölü ayaklarıyla karanlıkta köylerin içinden geçiyorlardı. Acıkmıştılar, merhametsizdiler, bedbahttılar. Şosenin ıssız beyazlığına inip nal sesleri ve yıldızlarla gelen atlıyı çevriliyor ve Bolu Dağı'nda ekmek bulamadıkları için devriliyorlardı uçurumlara.
Ve çok, çok uzaklardaki İstanbul limanında gecenin bu geç vakitlerinde kaçak silahla asker çektikler hastakaları hürriyet ve ümit, su ve rüzgardılar. Onlar suda ve rüzgarda ilk deniz yolculuğundan beri vardılar. Tekneleri kestane ağacındandı. üç tondan on tona kadardılar ve yelkenlerin altından zeytinyağı ve tütün götürürlerdi. Şimdi büyük sırlarını götürüyorlar. Şimdi denizde bir insan sesinin ve demirli şiretlerin kederlerini ve kabataş açıklarına sallanan saman kayıkları falan peşlerine bırakıp Amerikan taleplerinin önüne yakıp küçük, kurnaz ve mağrur gidiyorlardı Karadeniz'e.
Bende ve baş altında insanlar vardı ki, onlar ince, eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki, sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi öğrenilirdiler.
Karanlıkta kurşun derisi kırmızıya boyanan baltabaş gemi İngiliz torpidosudur. Ve dalgaların üzerinde sallanarak alev alev yanan Şaban Reis'in beş tonluk teknesi. Keremtepe'nin yirmi mil açığında, gecenin karanlığında dalgalar minare boyundaydılar. Ve başlayan bembeyaz parçalanıp dağılıyordu. Rüzgar, yıldız Poyraz esirlerin bordasını alıp kayboldu İngiliz torpidosu. Ve Şaban Reis'in teknesi ateşten direğiyle gömüldü suya.
Ahıveli İsmail bu ölen teknedendi. Şimdi Keremtepe'nin açığında Keremtepe'nin açığında düşman projektörü dolaşıp takılan yelkenlerine vatan teknenin kayığında emanetiyle tek başınadır. Fakat yalnız değil. Dalgaların, denizlerin ve rüzgarın kalabalığı onunla hep bir ağızdan konuşuyordu. Ahıveli İsmail kendi kendine sordu.
Emanetimizle varabilecek miyiz da?
Kendine cevap verdi.
E, varmamak olmaz herhalde.
Gece Tophane rıhtımında kamacı ustası Bekir Usta ona
Lan İsmail, hangisi yollar sana emaneti da?
dedi ve Keremtepe'nin açığında düşman projektörü dolaşınca takılan yelkenlerine İsmail Reis'ten izin isteyip
Şaban Reis, emanetleri yerine götürmeliyiz da.
deyip atladı takanın pataryasına açıldı. Allah büyük ama kayık küçük demiş Yahudi. İsmail bodoslamadan bir sağanak yedi. Bir sağanak daha. Peşinden üç kardeşler. Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer alabor olacaktı. İsmail elleri kanayarak çekiyor kürekleri. İsmail rahattır. İsmail kavgadan ve emanetinden başka her şeyin haricinde İsmail unsurun içinde. Emanet bir ağır makine tüfektir. Ve İsmail'in yüz tutmaz liman reislerini ta Ankara'ya kadar kendi gelip onu kendi elleriyle teslim edecektir.
Ve yine geçen sene bu zamanlar Kastamonu'ya cephane ve mühimmat taşımak için Giresun açıklarından gidip de dönmeyen ağabeyleri İlyas, Temel ve Süreyya'nın anısı geldi aklına. Ve üç ağabeyin üç karısı Hatice, Ümmü ve Gülzar üstlenmişti kocalarının vekaletini. Ve onlar İnebolu'ya yedi makineli tüfek, iki yüz doksan Hotchkiss marka silahı ulaştırmışlardı.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar.
Kavganın haklı olanını erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmazsa kavga haklı olmuyor. Kavga!
Rüzgar karaya el göstermedi. Yüz kerte birden atlayıp rüzgar bir anda bütün ipleri bıçakla kesilmiş gibi düştü. İsmail beklemiyordu bunu. Dalgalar bir müddet daha yuvarlandılar teknenin altında. Sonra deniz dümdüz ve simsiyah durdu. İsmail şaşırıp bıraktı kürekleri. Ne korkunçtur düşmek kavganın ayicine. Bir ürperme geldi İsmail'in içine. Ve bir balık gibi ürperek bir sandal, bir çift kürek ve durgun, ölü bir deniz gibi gördü yalnızlığı. Ve birdenbire öyle kahrolup duydu ki insansızlığı, yıldı elleri. Yüklendi küreklere. Kırıldı kürekler. Sular tekneyi açığa sürüklüyor, artık hiçbir şey mümkün değil. Kaldı öyle bir denizin ortasında. Kanayan elleri ve emanetiyle İsmail. İlk önce küfretti.
Tu Allah belasını.
Sonra ilham okumak geldi içinden.
La havle ve la kuvvete.
Sonra güldü. Eğilip okşadı mübarek emaneti.
Sonra ne oldu?
Sonra malum olmadı insanlara. Arhabel İsmail'in akıbeti.